Oto Double Tape'in özelliklerini anlatacağız dilimizin döndüğünce. İlk olarak kutu içerisinden kumanda, bağlantı soketleri çıkmaktadır. Ve aynı zamanda geri görüş kamerası için bir bağlantı soketi vardır. Bu aynı zamanda direksiyon kumanda fonksiyonu içinde kullanılan bir sokettir. Kablolar bağlanarak direksiyon kumandası aktivasyonu yapılabilir. Bağlamayı bilen ustanız varsa tabii ki. Şu şekilde çıtası çıkmaktadır teybin içerisinde. Cihazda USB girişi ve hafıza kartı girişi vardır. Müzik, video, klip, film yükleyerek izleyebilirsiniz. Bluetooth vardır. Bluetooth ile MP3 dinleyebilirsiniz. Aynı zamanda gelen aramaları cevaplayabilir ve arama yapabilirsiniz. Şu düğme ile rehberinizi teybe aktarabilirsiniz. Cihazda araç logosu vardır. Araç logosu. Ayarlara bir defa tıkladıktan sonra ortadaki saate 5 defa tıklıyoruz ve karşımıza logolar çıkıyor. Logoları seçerek açılışta, teyip açılışında sizi aracınızın logosuyla karşılıyor. Güzel bir özellik. Arkadaşlar aynı zamanda şu şekilde ayarlara giriyoruz. Duvar kağıdı var. Duvar kağıdını da değiştirebilirsiniz. Kendine özgü 5-6 adet duvar kağıdı var. Tekrar ayarlara giriyoruz. Şu şekilde bas tiz ayarı yapabiliyoruz. 4x60 watt'tır ses çıkışı. Çift amfi çıkışlı ve aynı zamanda subwoofer çıkışı vardır cihazda. Diğere tıklıyoruz bir defa. Şu şekilde LED arka ışık diye bir özelliği var. Çok beğendiğim bir özellik benim. Düğmelerin oradaki rengi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Örneğin sarı, turkuaz, mor, beyaz, kırmızı, mavi, yeşil. Ben en çok maviyi seviyorum. Mavi de kalsın. Arkadaşlar bu şekilde güzel bir cihaz, kaliteli bir cihaz. Mirrorlink özelliği de vardır cihazda aynı zamanda. USB şarj kablosuyla görüntü aktarma yapabilirsiniz cihazınıza. Telefon ile. Bu da güzel bir özellik. Bunu da YouTube kanalımda anlatmıştım. Oradan bulabilirsiniz arkadaşlar. Benlik bu kadar. Cihazı alan arkadaşlar, alacak olan arkadaşlara umarım iyi bilgiler vermişizdir. Herkese hayırlı günler dilerim.